altı Kasım Pazartesi gününden herkese günaydın. Takvime baktığımda şöyle, her, bugün ve yarın olmak üzere herhangi yoğun bir veri akışı yer almıyor önemli derecede diyebileceğimiz şekil açısından. Ve yeni bir haftaya giriş yaptık. Tabii ki yeni haftanın bize getireceği önemli veriler de var. Tabii ki bu veri gündemi de çarşamba da, çarşamba gününden itibaren karşımıza çıkacak ve şöyle bir bakacak olursak takvime, Almanya TÜFE verileri, aynı gün çarşamba, yani F E D Başkanı Powell'ın konuşması ve ham petrol stok verisiyle beraber çarşamba gününün sonuna geleceğiz. Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve yine Başkan Powell'ın konuşması. Cuma gününde ise tamamen İngiltere'ye ayrılmış bir gün ve gayri safi yurt içi hasıla verileriyle beraber İngiltere'yi takip ediyor olacağız Cuma günü ve bu haftanın da sonuna bu şekilde daha az veri yoğun bir gündem karşımıza, bunların da sonuna gelip gelecek haftayı yakından izliyor olacağız. Tabii ki bu hafta biraz daha volatilitenin düşük olduğu, geçtiğimiz haftanın etkisiyle sürecek bir hafta olacaktır ve diyelim şöyle gelelim günün önemli haber başlıklarına. İlk haber başlığımız petrol piyasalarında arz kesintisi gündemi. Petrol, Suudiler ve Rusların arz kesintilerini yeniden onaylamalarının ardından yükseldi. Tabii ki bunlar yıl sonuna kadar sürecek demiştik ki e, Venezuela'nın ambargolarının hafifletilmesi bu üretim açısından etkili olmuştu ki A B D'nin Rusya'ya bağlılığı azaltmak için attığı adımların en büyüğü şu an için diyebilirim ki Venezuela'ya yapılan yaptırımların azaltılmasıdır. Ve şöyle gelelim diğer haber başlığımıza. Küresel piyasalarda ralli zamanı. A B D istihdam verisi sonrası yeni haftada hisse senetleri piyasaları ralli yapıyor. Emtia, emtia tarafında ise iki ülkeden gelen açıklamalar etki, etkili oldu. Suudi Arabistan ve Rusya petrol arz kesintilerine yıl sonuna kadar devam edeceğini açıkladı. Tabii ki bu durum enflasyon hedeflerinden ülkeleri şaşırtabilir mi? Pek sanmıyorum çünkü enflasyon konusunda özellikle Euro bölgesi başta olmak üzere ülkeler çok ciddi bir yol kat etmiş durumdalar. Bunların da aslında kısa vadeli petrol dalgalanmasının da enflasyon hedeflerini şaşırtacağını ben düşünmüyorum.
Diğer haber başlığımız B O J Başkanı Ueda'dan enflasyon mesajı. Japonya Merkez Bankası Başkanı Kazuo Ueda, bankanın enflasyon hedefine ulaşma yolunda kademeli ilerleme kaydedildiğini temkinli bir şekilde ima etmeye devam etti. Tabii ki yaratılması beklenen enflasyon eğer hedefe ulaşırsa yen bu sene sonuna yaklaş, e, seneyi bitirmeden önce e, gerekli istikrara kavuşabilir ki dolar yen grafiğinde görülen alım takviyeleri de geçtiğimiz hafta kapanışında tarım dışı verilerinin kötü gelmesiyle yerini satıcılara bırakmıştı. Bunların hepsini birazdan teknik olarak inceliyor olacağız ve şöyle bakalım. İlk etapta Euro dolar ile başlıyoruz. Tabii ki Euro dolar, şöyle kalemimi elime alayım. Euro dolar gördüğünüz üzere uzun süredir gerçekleştirdiği satış baskılarını artık oluşturduğu yatay seyir sonrası alıcıların kontrolüne bırakmıştı seyrini ve bu toparlanımında, toparlanımında Perşembe günü işsizlik haklarının yararlanma başvurularının kötü gelmesiyle başladığını ve tarım dışı istihdam verileriyle de destek bulduğunu söyleyebiliriz. Şu an için ise bir virgül sıfır altı yetmiş dokuz bizler için alıcılı bir konumda ve bu bölgenin test edilmesi halinde alıcıların yeniden devreye girebileceğini ve fiyatlamanın da bir virgül sıfır yedi doksan sekiz arz bölgesine doğru uzanabileceğini öngörebiliriz. Hatta şurada bir harmonik yapı hemen gözüme çarptı. Onu da grafiğe eklemem gerekiyor ki potansiyel dönüşler daha güzel önümüze çıkabilsin diye. Bu şekilde bir harmonik yapım grafiğimde artık yerini alacak. Potansiyel dönüşlerin gerçekleşmesi açısından. Bir tane daha ekleyeceğim. Bir tane daha. O da orta vadeli düzeltmeler. Bu ise biraz daha uzun vadeli bir grafik olacak. Bir harmonik yapı. Bu şekilde bir tane daha alabiliriz. Tabii ki bunu da daha kısa vade açısından şuraya ekleyip neticesini görmek üzere takibini sürdürebiliriz. Fakat dediğim gibi şu an için bir virgül sıfır altı yetmiş dokuz talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece fiyatın alıcılı tutumunu sürdüreceğini ve bir virgül sıfır yedi doksan sekiz arz bölgesine doğru bir seyir izleyebileceğini öngörebiliriz. Aşağı yönlü hareketlerde ise ben bu bölgenin beklenmesi taraftarıyım. Çünkü bu bölgeden devreye girebilecek satıcıların etkisi aşağı vad-, e, aşağı yönlü momentumun kazanılmasına ve kısa vadeli düzeltme sonrası fiyatın yeniden yükselişe geçmesine sebep olacaktır ki en azından benim beklentim bu şekilde. Ki aşağı yönlü hareketler gerçekleşecek olursa da öncelikle buradaki talep bölgesinin kaybedilmesi gerekiyor. Bu anlamda da bir virgül sıfır altı yetmiş dokuz talep bölgesi altı kapanışlar beraberinde bir virgül sıfır beş yetmiş yedi talep bölgelerini de getirebilir. Ve gelelim sterlin tarafına. Sterlin tarafında hatırlayacak olursanız enflasyon endişeleri mevcuttu fakat sabit tutulan faiz kararı bunları bir tık geri bırak, geri planda bıraktı çünkü faizlerin yüksek olması enflasyonu yine e, enflasyona karşı bir mücadele olarak da hala kullanılabilir. Yani bir virgül yirmi dört yirmi altı bizler için satıcılı bir konumda fakat faiz kararları ve bunların yanında tarım dışı istihdam verilerinin negatif gelmesi kısaca A B D verilerine dayalı negatif veri akışının etkileri yükselişleri beraberinde getirmişti. Fakat zaten biz burada görülen momentum kayıplarının oluşturduğu seyre dikkat çekiyorduk ki bu seyirde beklediğimiz şekilde gerçekleşti. Fakat şu andan sonrası bizim için önemli olduğundan bu bölge altında kaldığı sürece fiyatın bir düzeltme sonrasında yeni bir itki hareketi gerçekleştirmek üzere seyredebileceğini öngörebiliriz. Bu anlamda da bölgeden, mevcut bölgeden gelebilecek tepkiler fiyatı ilk etapta bir virgül yirmi iki yetmiş dört talep bölgesine doğru çekebilir. Aksi takdirde yükselişlerin bir virgül yirmi dört yirmi altı arz bölgesini kırmasıyla beraber fiyatlamayı bir virgül yirmi beş yirmi sekiz arz bölgesine kadar itmesi muhtemel olacaktır. Ve dolar yen grafiği hatırlayacak olursanız geçtiğimiz hafta sizlerle beraber veri akışını anlık bir şekilde paylaşıyorduk ve burada oluşan hareketlerin çoğu zaten A D P tarım dışı öncü verisiyle başlayan e, satıcılı eğilim işsizlik haklarıyla beraber Perşembe günü destek buldu. Cuma günü de ise tarım dışında kötü gelmesi fiyatlamayı yüz kırk sekiz virgül dokuz yüz elli altı talep bölgesine kadar çekti. Fakat şu saatten sonra fiyat gördüğümüz üzere önemli bir yapı oluşturdu burada ve bu yapı da şu an aktif durumda. Her ne kadar burada alıcılar e, biraz daha ılımlı yaklaşmasa da grafiğe, bölge üzerinde tutunduğu sürece fiyatın bu yapıyı desteklemek üzere alıcıları yüz elli virgül beş yüz bir arz bölgesine doğru taşıyabilir. Tabii ki mevcut durum satıcıların güçlü bir şekilde devam ettiğini gösterse de alt zaman dilimlerinde burada trend dönüşleri gerçekleşmiş durumda. O yüzden fiyat potansiyel bir düzeltme gerçekleştirecek olursa muhtemelen buradan devreye giren satıcıların yeniden aktif olabileceğini ve düşüşlerinde buna istinaden burada potansiyel bir omuz baş yapısı oluşturarak aşağı yönlü seyrini koruyacağını söyleyebiliriz. Ve gelelim dolar T L grafiğimize. Geçtiğimiz hafta enflasyon verisinde sıfır virgül yirmi puanlık yüzde sıfır virgül yirmi puanlık bir düşüş kaydedildi. Tabii ki pozitif bir durum bu Türkiye ekonomisi için fakat yeterli mi? Kesinlikle değil. Bunun karşısında faizin de henüz beklenen seviyeye çıkartılmadığı ve çıkartılması halinde de enflasyonun kademeli olarak gelecek senenin ortasına doğru düşüş gerçekleştirebileceğini söyleyebiliriz. Mehmet Şimşek ise yeni yılda yani iki bin yirmi dört yılında enflasyonun yüzde beş virgül sekiz olacağını söyledi. Artık buna göstereceği çaba şahidi olacaktır diyelim ve şöyle gelelim dax dört saatlik grafiğimize. Evet, hatırlayacak olursanız on beş üç yüz yirmi iki yani on beş bin üç yüz yirmi iki bizler için satıcılı bir konumdaydı geçen hafta ve bu bölgenin test edilmesiyle beraber aktif olan satıcıların etkisi fiyatı sıkıştırmaya yetmiş durumda şu an itibariyle. Ve bu etkinin devamında daha önce burada aktif olan satıcıların yeniden aktif olması göz önüne gelebilir ve bu aktiflik sebebiyle de on dört bin dokuz yüz elli bir virgül beş talep bölgesine doğru bir çekilme muhtemel olabilir. Çünkü Euro bölgesi enflasyon konusunda en etkili çalışanlardan çalışan ülkelerin başında diyebilirim. Tabii ki bu da ekonomik güveni beraberinde getiriyor. Bu ekonomik güven tabii ki grafiklere her zaman daha öncesinde yansır arz talep bölgelerinin takibiyle. O yüzden potansiyel bir düzeltme yerine yeni yükselişleri e, bölgeden devreye girebilecek alıcıların neticesinde hem yükseliş trendine, trendini alabilir hem de buradan bizlere alım fırsatları sunabilir. O yüzden fiyat buraya gelecek olursa oluşabilecek alım takviyelerine istinaden biz de fiyata dahil olup pozisyonları on beş bin üç yüz yirmi iki virgül beş sonrasında ise on beş bin beş yüz yetmiş altı seviyelerine doğru taşıyabiliriz. Ve geliyorum altın grafiğime. Altın grafiği geçtiğimiz haftaki A B D verilerine istinaden çok tabii hareketlilik göremedik. Çünkü zaten savaş nedeniyle yedi, yedi Ekim itibariyle gerçekleşen sert yükselişlerin etkisi zaten fiyatı gayet de diri tutmaya yetiyordu. Fakat şu an itibariyle gördüğünüz üzere momentum kayıpları grafik üzerinde her ne kadar egemenliğini korusa da bin dokuz yüz yetmiş yedi virgül altı talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece alımların iki bin dört seviyesine doğru sıkışmayı sürdürebileceğini öngörebiliriz. Tabii ki geçtiğimiz hafta dediğimiz gibi açıklanan negatif verilerin etkisi daha güçlü bir etki yaratması beklerken buradan devreye giren, yani iki bin dört arz seviyesinin mükemmel bir şekilde test edilmesiyle devreye giren satıcıların etkisi fiyatı sıkıştırmaya yetti ancak. O yüzden seviye üzerinde alımların sınırlı kaldığı görünse de potansiyel sıkışmanın devamı iki bin dört seviyelerine doğru görülebilir. Öte yandan mevcut durumda satıcıların öne çıktığı görülse de buradaki momentum kaybı fiyatın daha önce oluşturduğu yapılara benzediğinden ve jeopolitik etkilerin de hala etkili olduğundan, jeopolitik etkilerin de hala ön plana çıktığından bu düşüş biraz daha yerini alıcılara bırakabilir ki ne kadar düşüş derin olursa alıcılar da aşağıdan o kadar güçlü fiyatı yeniden yukarı çekmek isteyecektir. Bu anlamda oluşan momentum kaybına istinaden potansiyel bir düşüş gelecek olursa da bin dokuz yüz yetmiş yedi talep bölgesinin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor ki fiyat bin dokuz yüz kırk yedi talep bölgesine doğru düşebilsin. Ve gelelim ham petrol grafiğimize. Ham petrol grafiğimiz ülkelerinde az önce okuduğumuz haberlerde üretim kesintilerini yıl sonuna kadar sürdürme e, onaylamasıyla beraber seksen virgül yetmiş üç talep bölgesi üzerinde sıkışmayı alıcıların kontrolüyle beraber sürdürmekte. Tabii ki bu bölge üzerinde alımların yeniden sıkışmayı seksen üç virgül yetmiş altı arz bölgesine doğru taşıması muhtemel olacaktır. Satıcılı eğilimlerde ise seksen virgül yetmiş üç talep bölgesinin kırılmasıyla beraber yetmiş sekiz virgül otuz dokuz talep bölgesini takip ediyor olacağız. Aksi takdirde seksen üç virgül yetmiş altı arz bölgesi göz önünde olmalıdır. Ve geliyorum Nasdaq grafiğime. Nasdaq grafiğimiz de on dört bin sekiz yüz doksan dört talep bölgesi üzerinde artık alıcıların gücünü ortaya koymaya devam ediyor ve bu bölge üzerinde fiyatlamanın on beş bin üç yüz yirmi bir virgül dört arz bölgesine kadar uzanması muhtemel olacaktır ki burada bulunan satıcıların devreye girmesi açı, devreye girebilmesi açısından, çünkü daha önce burada trend dönüşlerini gerçekleştiren bir bölgeydi burası ve bölge test edilmesiyle beraber trend dönüşleri gerçekleşti fakat bu bölgedeki satıcıların hala güçlü olduğunu, çünkü bu kocaman hareketi oluşturan satıcıların buradan devreye girdiğini söyleyebiliriz. O yüzden bu bölgedeki satıcılar bizler için önemli ve bölgenin test edilmesi kısa vadeli düzeltmeleri beraberinde getirebilir ya da bölge üzerindeki likiditeyi temizleyerek daha derin bir düzeltme gerçekleştirebilir ki burada da potansiyel yapılar alıcılı bir şekilde fiyatı bekliyor. Bunlar açısından da her türlü senaryo mevcut diyebilirim. Aşağı yönlü hareketlerde beklentiler dediğim gibi şu an için geri planda, ancak on dört bin sekiz yüz doksan dört seviyesi kırılacak olursa da on dört bin beş yüz yirmi iki göz önünde olacaktır. Ve şöyle geliyorum Bitcoin günlük grafiğe. Bitcoin günlük grafikte konuştuğumuz yapılar neredeyse tamamlanıyor ve bu seviye üzerinde zaten kutu üzerinde belirttiğimiz likiditelerin alınması bekleniyordu biz tarafından ve bu likiditenin alındığı güçlü bir şekilde görülüyor ki fiyatlama artık aşağı yönlü eğilimini sürdürebilir ki hemen şunları göstermem gerekiyor ve gördüğünüz üzere burada bir yapı var. Bunu şu an net olarak gösteremiyorum ama bu şekilde hatta silersek görünecektir. Bu şekilde gördüğünüz fitiller her ne kadar aşağıda olursa üstteki satıcıların o kadar güçlü olduğunu görebilirsiniz. Çünkü baktığınız üzere burada e, mumların fitilleri yok ve bu mumların fitillerinin olmaması bu bölgedeki satıcıların güçlü olduğunu bizlere gösteriyor. Genelde bu tür yapılarda bu tür fitillerin hacimli mumlarla doldurulduğunu ve ardından gerçekleşecek testte bu bölgeden devreye girebilecek satıcıların oluşturacağı fırsatlarla fiyatın aşağı yönlü devam edeceğini öngörebiliriz ki bu manada ilk hedefimiz otuz iki bin üç yüz on üç virgül otuz ara destek seviyesi olacaktır. Alım takviyelerinin devamına karşı ise otuz dört bin yedi yüz seksen beş üzerinde fiyat sunması şart. Bu anlamda da otuz sekiz bin yedi yüz doksan beş seviyeleri fiyatın uğrayabileceği bir diğer durak olacaktır. Ve Ethereum grafiğimiz beklediğimiz düzeltmeleri gerçekleş-, gerçekleştirmedi ama yükselişini bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz doksan sekiz virgül on talep bölgesi üzerinde sürdürmeye devam ediyor. Tabii ki bu uzun süredir Gerçekleşen yatay seyir, momentum kaybı ve biriken alıcıların da etkisiyle fiyatlama iki bin elli bir seviyelerine doğru egemenlik kazanacaktır. Negatif eğilimler açısından şu an için potansiyel bir düzeltme mevcut diyebileceğim bir bölge yok. Ta ki şuradaki likidite seviyesine kadar bu likiditenin alındığını da görebilirsiniz. Yani kısa vadeli bir düzeltme en azından bin yedi yüz doksan sekiz virgül on talep bölgesini test ettikten sonra fiyatı yeniden yukarı itebilir. Tabii ki buradan yapılacak alımlarda risk yönetimine uygun bir şekilde stopu kısa, alım, e, yönünde ise ödül oranı en azından iki ya da üç katı olacak şekilde ayarlanmalıdır. Bunu da söylemiş olalım. Ve negatif eğilimlerde ise bölge altı kapanışlar gerçekleşecek olursa bin altı yüz elli yedi virgül sıfır yedi talep bölgesini de getirecektir diyelim. Yayınımızın da sonuna gelelim. Chat kısmına bakıyorum. Herhangi bir talep yok. O yüzden yarın tekrar görüşene dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.